Kılavuz 7 ya da 8 tane madde veriyor ama sizin bilmediğinizi düşündüğüm 3 madde var. Bunları verip yazımı komple kapatıyorum. Bunlardan birincisi diyor ki satır sonuna ve satır başına hece tek ünlü olacak şekilde asla bırakılmaz. Mesela uçurtma kelimesini hecelersen ne olur? Uçurtma. Bunda sıkıntı yok. Ama sen hece sonunu, satır sonuna uçurtma diye ayırırsan bu yanlış. Ne diyor? Bunu uçurtma olacak şekilde heceleyeceksin. Gene elimde ne var? Müdafaa kelimesi var. Ben müdafaa kelimesini hecelediğim zaman müdafaa a diye heceliyorum. Bunda sıkıntı yok. Ama sen bunu satır sonuna tek A olacak şekilde bırakırsan bu yanlıştır. Hecelemeyi ona göre ayarlayacaksın. Müdafaa olacak şeklinde kullanırsan herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi ikinci maddeye gelince çocuklar, ikinci maddede de diyor ki, eğer satırın sonuna kesme işareti denk geliyorsa, şimdi denk gelmiyorsa zaten bir sıkıntı yok. Ama denk geliyorsa hem kesmeyi kullanıp hem kısa çizgiyi kullanamazsın. Çünkü bir sözcük aynı anda iki tane noktalama işareti almaz. Şimdi gördüğünüz gibi örnekte ne yapmışım? Ankara demişim. Ankara'dan ayrılması doğrudur ama noktalaması yanlıştır. Burada ne olacak? Kısa çizgiyi kullanmayacaksın. Gene biliyorsunuz ki ben kesmeyi sayılarda da kullanabilir miyim? Tarihlere gelen eklerin ayrımında kullanabilirdim. Bakın tarihlere gelen ekin ayrımında kullandım mı? Kullandım. Sıkıntı yok. Ama sıkıntı nerede? Aynı anda iki tane noktalama kullanmakta. Gördünüz mü gençler? Buraya dikkat edeceksiniz. Şimdi geldik. Çocuklar bazen soru bankalarında çıkıyor. Birleşik sözcüklerin hecelenmesi. Kılavuz bu maddeyi şöyle veriyor. Diyor ki birleşik sözcükler hecelenirken birinci hece dışındakiler ünlü harfle başlayamaz. Yani heceler ünlü harfle başlamaz, ünsüz harfle başlar anlamı çıkıyor. Ama buna hiç gerek yok. Ben size şunu söyleyeyim. Şimdi iki ayrı sözcüğüm var. İlk öğretmen. Bu iki sözcüğün birleşim noktasında ulama varsa ki K, Ö arasında ulama vardır. Ulamanın olduğu bu bölümü ne kabul edeceksin? Tek hece kabul edeceksin. Yani normalde sen ilk öğretimi nasıl hecelersin? İlk öğretim diye hecelersin vurgudan dolayı. Ama bu kuraldan sonra artık şuradaki ulamanın olduğu birimi tek hece kabul edip ne diyeceksin? İlk öğretim diyeceksin. Oldu mu çocuklar?
Aynı mantıkla baş öğretmen. Bakın şurada bir ulama var. O zaman hecen ne olacak? Şö olacak. Hani bunu normalde baş öğretmen diye sen heceliyordun. Ama bu aslında tek sözcük gibi hecelenecek ve nasıl gelecek? Baş öğretmen diye gelecek. Osmanoğlu'na baktığınız zaman gene şurada bir ulama var. Ulamanın olduğu yeri tek hece gibi kabul edeceksin. Osmanoğlu şeklinde heceleyeceksin. Hocam diyeceksin bu teknik daha basit, bu maddeyi niye veriyorsun? Çünkü kılavuzdaki maddeyi duymanı istiyorum. Kılavuzdaki madde budur. Benim verdiğim ise test tekniğidir. Anlaştık mı? Evet. MFE bu maddeyi anladık mı? Burası önemli özellikle. Gençler? Evet.
Anladım hocam.
Tamam. Sözcü cevap verdi. Lütfen siz de katılın gençler. Sesinizi duyalım. Ses berekettir diyoruz artık. Tamam mıyız? İşte bu da nedir Ömerciğim? Bizim kurallarımızdır. Tamam mı Sümeyye? 3 tane kural var. Öğretmenimiz bunu da vermedi demeyin. Evet. Bence bana Türk Dil Kurumu bu sene nişan takmalı. Bütün maddelerini tek tek ne yaptık? Açıkladık. Şimdi geldik noktalama işaretleri. Şimdi lütfen bir dinleyin. Noktalama işaretleri de bizim için çok önemli. Neden? Adam her sene 2 tane noktalama işaretini soruyor. Bakın denemelerde de böyledir. Takip ederseniz bir tane iki sorudan birini her zaman yaparsınız, ikincisini yapamazsınız. Doğru mu? Yani noktalamanın Türkiye ortalaması 1'dir. Ama bizim derdimiz ne? 2'de 2'yi yakalamak. Gene bunun için de ne yapacağız? Soru çözeceğiz arkadaşlar. Bol bol. Ama zamanı var. Noktalama içinde çocuklar ne yapacağız? Bekleyeceğiz. Şimdi gelelim noktalama işaretlerinin anlatımına. Şimdi kılavuzdaki maddeleri tek tek vereceğiz. Ama size bir şey soracağım. Hani online eğitimdeyken bir fotokopi bırakmıştım ve bu fotokopi çekilecekti. Şu notu hatırladınız mı? Elinizde var mı? Noktalama işaretleri diye.
Bende var ondan hocam, almıştım sonradan.
Evet, bunu almanızı özellikle istemiştim. Bakın bu TDK'nın çıktısı. Tamam mıyız? Bundan sonraki derslerimde bu çıktı elinizde olursa işiniz inanılmaz kolaylaşacak. Ben yazarak anlatacağım. Çünkü benim de konsantrasyonumu yazmak arttırıyor.
Ama siz maddeleri buradan takip edin, olur mu? Ben örnekleri biraz genişleteceğim. Gerekirse örnekleri kendinize göre not alırsınız. Ama bu maddeler bizim için çok kıymetli. Yani illaki TDK'nin çıktısı olmalı gençler. Anlaştık mı? Şimdi ben bu maddeyi kaldırıyorum. Kendim yazarak anlatmaya devam ediyorum. Şimdi nokta. Cümlenin sonuna ne konur? Nokta konur. Peki cümle nedir? Cümle yüklemi olan ifadedir. Peki sorularda bunun alternatifi gelebilir mi? Mesela cümleyi devrik cümle olarak verebilir ya da yüklemi olmayan eksiltili cümle olarak verebilir mi? Verebilir. O zaman buna dikkat edeceksin. Şimdi cümlemle yeni bir gün başlıyor. Başlıyor yüklem. Yüklem varsa noktayı hak etti. Başlıyor yeni bir gün. Devrik olsa da hiç önemli değil. Yüklemi olduğu için sonuna gene ne aldı? Nokta aldı. Yeni bir gün daha. Yani bir sonuca varamadım. Bir sonuca varamazsam ne olur? 3 nokta olur. Soru çözerken bu yükleme dikkat etmen lazım. Çünkü yüklem varsa ancak nokta vardır. Tamam mıyız? Peki, devam ediyoruz. Biz bunu sınıfta öğrenmiştik. Kısaltmaların yazımında vermiştim ve demiştim ki kurum ve kuruluş kısaltmalarında asla nokta kullanılmaz. Hatırla. Bunun iki tane istisnası vardı. TC ve T. Türkiye Cumhuriyeti ve Türkçe. Bu anayasada tescillendiği için ben noktayı kullanıyordum. Bunun dışında hatırlayın, kelime kısaltmalarında nokta kullanılır mıydı? Ha, özel adsa büyüktü, cins isimse küçük harfle başlıyordu. Ama burada önemli olan nedir? Kelime kısaltmalarının sonuna ne kondu? Nokta kondu. Peki devam ediyoruz. Üçüncü madde. Sıra sayı ekini karşılar. Sıra sayı eki bizim ıncı incimizdi. Doğru mu? Bu yazıyla da noktayla da gösteriliyordu. Bizi ilgilendiren kısım nokta. Üçüncü soru, üçüncü Ahmet, dördüncü yüzyıl gibi. Kılavuz da bunu uyarı olarak veriyor ya da yeni bir madde olarak veriyor. Bakın burası yıldızlı. Gençler buraya çok dikkat. Diyor ki peş peşe gelen sayılarda her sayının sonuna nokta koyamazsın. Koyarsan hata.
En son sayının sonuna nokta koyacaksın ve bunu ortak kabul edeceksin. Üçüncü, dördüncü madde şeklinde vereceksin. Şuraya bir örnek verdim. Mesela deneme sınavlarında ben buna çok dikkat ederim. Mesela derim ki 28 ve 29. soruları ortak paragraftan çözün diye verilir. Bakın 28'in sonuna nokta koyarsak bu yanlıştır. Bura inşallah anlaşıldı gençler. Tamam mıyız? Geçiyoruz. Bir yazının alt maddelerini kullanmada kullanılır. Ya da madde başları diyorduk biz buna, doğru mu? Çocuklar, biz madde başlarında ya sayı kullanıyoruz ya harf kullanıyoruz. Birinci, ikinci ya da Roman rakamıyla birinci, ikinci, büyük A ya da küçük A. Burada bir sıkıntı yok. Sonuna nokta aldı. Alternatifler çok önemliydi. Noktanın alternatifi kapama parantezidir gençler. Bunu kabul ediyorum. Ama noktanın alternatifi kısa çizgi yanlıştır. Bunu niye verdim? Çünkü bununla ilgili bir alışkanlığımız var. Ben de tahtada kısa çizgiyi kullanıyorum. Eskiden gelen bir alışkanlık. Ama kılavuzda bir karşılığı yok. Anlaşıldı mı? Madde başını ya noktayla ya da kapama paranteziyle gösterebilirsin. Başka bir durum söz konusu değil. Buraya da dikkat etmenizi istiyorum. Peki, geçtik. Yeni maddemiz. Şimdi biliyorsunuz ki biz tarihleri yazıyla da rakamla da gösteriyorduk, doğru mu? Hatırlayın, tarihlerin yazımında yüz yüze eğitimde tarihler yazıyla yazıldığı zaman araya hiçbir şekilde noktalama girmezdi. Yani bu yanlışsa bu ifade doğrudur. Hepsi sayıyla yazıldığı zaman araya nokta girerdi. O zaman da vermiştim. Noktanın alternatifi eğik çizgiydi. Ama kısa çizgiyi asla kabul etmiyorduk. Buraya dikkat. Peki diğer madde. Saat ve dakikayı ayırmada kullanılır. Şimdi hepiniz ekran başındasınız. Saate baktığınız zaman saat ve dakikayı ayırmak için iki nokta kullanmış. Doğru mu gençler? İki noktanın bizde bir karşılığı yok. Saat ve dakika sadece noktayla ayrılır. Şimdi yeni bir terim duyacaksınız. Künye. Bakın künye üniversitede bibliografik künye olarak geçer. Ya da bilimsel kitaplarda kitabın arka kısmında kaynakça olarak geçer. Tamam mıyız? Bu ne demektir çocuklar? Bir eserin kimliği demektir. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bibliografik künyenin de bir mantığı vardır. Nasıl oluşturulur?
Yazar adı, eser adı, yayın evi, yayın yeri ve yayın tarihi şeklinde oluşturur. Bağlayalım. Her bir birimin arasına virgül konur ve ifade cümleymiş gibi sonuna nokta alır. Tamam mıyız gençler? Kılavuzdaki örneğin aynısını verdim. Lütfen dikkat edin. Agah Sırrı Levent, Türk Dilinde Gelişme ve Sadeleşme Evreleri, TDK Yayınları, Ankara 1960. Her bir birim arasına virgül ve ifadenin sonuna nokta. O zaman bibliografik künyelerde ne kullanıyoruz? Bir virgül, iki nokta. Evet, geldik 8. maddeye. Üçerli sayı gruplarını ayırmada kullanılır diye vermişiz. Kılavuz buna der ki çocuklar, 4 ya da 4'ten geniş sayı topluluklarında her 3 basamakta bir kullanılır. Bu biraz bana uzun geldi. Siz sadece şunu anlayın. Üçerli sayı gruplarında araya ne konur? Nokta konur. Başka bir şey gelebilir mi? Hayır. Çocuklar, genel ağ adreslerinde kullanılır. Bu da yeni maddelerden biri. Yani bunlar üzerine fazla soru yok. Onu demeye getiriyorum. Siz genelde genel ağ adreslerinde şuradasınız. Doğru mu? tdk.gov.tr ya da odtülerakademi.gov.tr şeklinde kullanıyorsunuz. Şimdi burada öncesine de dikkat etmek lazım. Çünkü kılavuz tam verir. O yüzden bu örneğe dikkat edin. Baktığınız zaman ne görüyorsunuz? http://tdk.gov.tr. Mesela şöyle bir soru gelseydi. Gelirse zaten ben tarihe geçerim de. Deseydi ki genel ağ üzerinde kullanılan noktalama üçlüsü aşağıdakilerden hangisidir deseydi ne yazardın? 2 nokta, eğik çizgi, nokta. Tamam mıyız? 2 nokta, eğik çizgi, nokta. Peki geldik son maddeye. Bununla birlikte noktayı bağlayacağım. Matematikteki çarpma işlemini karşılar. Gördüğünüz gibi noktanın kullanıldığı yerler bu kadar. Gençler şeyi durdur.